Arkadaşlar Yiğit su tabancasına su sıkıyor. Hem de maske takmış. Yiğit, onun ismi ne? Hulk olmuş, evet arkadaşlar. Getir yanımıza sık, olur mu? Biz de görelim. Hani bakayım. Oo, bu nasıl sıkıyor arkadaşlar. <laughs> Çok yapıyor bakın bir kere. Anam yer ıslattı ya. Dönerek ıslatıyor bakın arkadaşlar, bakın bakın. <laughs> Yakından gelir misin? Yakından da bakalım sana biz. Bir bakalım nasıl maskesiymiş. Anam çok korkunç ya bir maskesi var bunun. Anam. Islatıyor arkadaşlar bakın her tarafı. <laughs> Bir de bağırıyor. Hulk öyle mi bağırıyor? Hulk öyle mi bağırıyor bakayım? Nasıl bağırıyor Hulk? Hii, anam çok korktum ben ya. Hadi sık bakalım bir de tabancadan suyunu göreyim. Yere sıksana biricik yere. Of bakın arkadaşlar nasıl sıkıyor yere. Bir de şuradan kumu satalım, gel bak. Bak bak şurada bir tane kum var. Satalım mı kumu da?
Abla.
Evet, abla gelmiş. Ablayı satma ama. Bay bay yapalım mı bebişim? Bay bay yap bize bir de.